Tayyip Hocam az önceki konuşmasında bir yine ben hep söylediğim, kendisine söylediğim meşhur sözler. Hepimizin gideceği yer 2 metreküp toprak demiş. 16 Nisan'a benim çıkabileceğim bir garantisi var mı? Rabbim nasıl belirttiyse bu süreç böyle yürür. Gideceğimiz yer belli, 2 metreküp çukur. Güzel. Allah ömrünü uzun etsin Tayyip Hocam. Sen rahat ol. Biz seni korumakla mükellefiz. Seni korumak farz-ı ayındır. Bir mümine Deccal saldırdıysa müminlerin onu koruması farz-ı ayın olur. Seni koruyacağız. Yani bunun lamı cimi olmaz. Bu illaki olacak yani. Anayasaya madde koydur, yargılattırmayalım da ayrıca seni. Yani bak biz de rahat ederiz, sen de rahat edersin. Bizim rahat etmemizden dolayı sen rahat edersin, öyle diyelim yani.
Evet.
Bak bizim rahat etmemizden dolayı rahat edersin. Bak onun için dedim ben anayasaya apar topar hemen geçirmeyin dedim yani. Biraz bekletin, bir düşünelim dedim. Mesela bak bu eksik oldu.
Evet, doğru.
İlave bir madde konsun. Olmuyor mu o ilave madde?
Bilmiyorum sonra. Tekrar oylanması gerek herhalde.
Baksın hukukçu, evet. Oylansın. Şimdi birçok kardeşimiz Türkiye'de, dünyada